2, 3, 4, 5 bu şekilde bu şekilde sayıyoruz.
Siverek'te Dünya Kız Çocukları Günü etkinliği.
Mektuplaşın, mesajlaşın, sizin bilirsiniz. Arkadaşlar da birden ona kadar saymasını bilmiyormuş diyeceğiz. Üzgünüz bunun için.
Siverek Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü ile Hayata Destek Derneği işbirliğiyle 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü kapsamında çeşitli etkinlikler düzenlendi.
Toplum içinde aslında kız çocukların varlığından bahsedemiyorduk.
Daha çok aileye betimlemeleri gerekiyor. Mesela bu sanat sporun falan hangi dallar üzerinde.
Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü binasında gerçekleştirilen programda Hayata Destek Derneği temsilcisi Ayşe Eriş Örnek tarafından slayt sunumu eşliğinde katılımcı kız çocuklarına çeşitli konularda bilgiler verildi.
Burada Kadın Aile Müdürlüğü'nden e, sevgili yönetici arkadaşlarımız.
Eğitici aktiviteler yapıldı. Etkinliğe Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürü Nirgül Ekinci, Hayata Destek Derneği temsilcisi Ayşe Eriş Örnek, Kamer Vakfı temsilcisi Tuba Baydar ile çok sayıda kız çocuğu katıldı.
Bilgi alabilecekleri açık, çevrimiçi bir platformdur. Lütfen unutma. Platformda.
Dünya Kız Çocukları Günü kapsamında düzenlenen programla ilgili bilgi veren Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü Proje Koordinatörü Seval Avcı şunları söyledi.
Siverek Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü olarak 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü programını Hayata Destek'le beraber yürütmekteyiz. Kız çocuklarımıza yönelik kişisel gelişimlerini destekleyecek, teknolojinin faydalarını ve zararlarıyla ilgili onların ileri gelişimlerini sağlayacak çalışmalar yürütmekteyiz.
Etkinliklerin sonunda kız çocuklarına çeşitli hediyeler verildi. Programların 3 gün boyunca süreceği bildirildi.